Merhaba çocuklar, bugün de sizlerle birlikte yaprak test hayat bilgisinden test on altı yapacağız. Güvenli hayat konusuyla başlıyoruz. Paten kayan bir çocuk aşağıdakilerden hangisine ihtiyaç duymaz? Kaska ihtiyaç duyardık, dize ihtiyaç duyardık ama sopaya ihtiyaç duymayız çocuklar. Cevabım C. İkinci soruya baktığımda Şeyma okuldan eve gelirken bir kişinin kendisini rahatsız etmesi durumunda aşağıdakilerden hangisini yapmamalıdır? Hızlıca uzaklaşarak kaçmalıdır. Kendisini rahatsız eden kişiyle uzun uzun konuşmalıdır. Yanlış. Yabancılarla konuşmuyorduk çocuklar. Güvenlik personeline başvurmalıdır. Doğru. Güvenlik personelini yoksa polise başvurmalıyız. Cevabımız B. Üçüncü soruya baktığımda bu durumda Kemal aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Kemal parkta oyun oynarken tanımadığı bir teyze ona meyve suyu ikram etti. Kemal o meyve suyunu içmeli midir çocuklar? Hayır. Yabancılardan herhangi bir şey alıp içmiyoruz, tatmıyoruz. Teşekkür edip içmelidir diyor. Hayır. Meyve suyunu alıp ücretini ödemelidir. Hayır. Teşekkür edip içemeyeceğini söylemelidir. Cevabım C. Dördüncü soruya baktığımda aşağıdakilerden hangisi doğal afettir? Doğal afetlerimiz neydi? Sel, çığ, deprem, tsunami gibi olaylardı. Kendiliğinden oluşan olaylardı. Burada ilk A şıkkına baktığımızda sel olmuş. Onu görüyoruz. Sonra B şıkkına baktığımda B şıkkında da normal yağmur yağıyor. C'de kar yağıyor. Doğa olayları doğal afet değildir. Ama bu doğa olayları eğer malımıza canımıza zarar veriyorsa bir doğal afete dönüşüyor. Cevabımız A. Yolda tanımadığımız birisi bizi okula götürmek isterse ne yapmalıyız? Okulun yolunu tarif ederek arabaya binmeliyiz. Yanlış. Kabul etmeliyiz. Yanlış. Hayır diyerek hızlıca uzaklaşmalıyız. Cevabım C diyorum. Altıncı soruya geçtiğimde altıncı soruda aşağıdakilerden hangileri doğal afet değildir? Yağmur doğal afet değil. Dolu da bir doğal afet değil. Sel bir doğal afettir. Deprem bir doğal afettir. O yüzden değil olanlar bir ve ikiyi işaretliyorum. Cevabım A. Aşağıdakilerden hangisi güvenliğimizi tehdit eden durumlardan değildir?
Arkadaş baskısı, oyun arkadaşlarımız, suç kaynağı kişi ve gruplar. Yani suçlu kişiler güvenliğimizi tehlikeye sokar. Arkadaşlarımızın baskısı da bizim güvenliğimizi tehlikeye sokar. Çünkü onların yaptığı baskıyla bizler onların istediklerini yaparız. Bu da bizim e, güvenliğimizi tehlikeye sokar. Ama B şıkkında oyun arkadaşlarımız güvenliğimizi tehlikeye sokmaz. Yukarıdaki davranışlardan hangileri güvenlidir? Tahterevalinin üstünde zıplamak. Çocuklar düşebiliriz. O yüzden tahterevalinin üzerinde zıplamamalıyız. Ayakta durmamalıyız. Engebeli arazide paten kaymak. Pateni düz bir arazide kaymak güvenlidir. Bisikleti yavaş ve dikkatli sürmek güvenlidir. Yalnız üç diyorum. Dokuzuncu soruya baktığımda aşağıdakilerden hangisi deprem anında yapılacaklardan biri değildir? Güvenli bir yerde beklemek, panik yapmamak, deprem çantası hazırlamak. Bu tip sorularda deprem anını, deprem öncesini ve deprem sonrasında yapılması gerekenleri dikkatli bir şekilde tekrar etmemiz gerekiyor. Deprem çantasını hazırlamak bizim deprem olmadan önce yapacağımız bir iş. O yüzden cevabım C. onuncu soruya baktığımda bu durumda Ozan aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Ozan okuldaki bazı öğrenciler tarafından tehdit edilmektedir. Tehdit eden arkadaşlarıyla kavga etmelidir diyor A şıkkında, yanlış. Bu daha da bir, daha kötü bir duruma yol açabilir. Öğretmenine ve okuldaki rehber öğretmene durumu anlatmalıdır. Evet. Tehdit edenlere istediklerini vermelidir. Yanlış. Bir sonrakine de zemin hazırlamış olur. O yüzden cevabım B. Kaykay kullanırken aşağıdaki yollardan hangisi güvensizdir? Trafiğin yoğun olduğu yerler, yürüyüş yolları, parklardaki geniş ve düzlük alanlar. A şıkkında trafiğin yoğun olduğu yerler güvensizdir, araba çarpabilir. on ikinci soruya baktığımda aşağıdaki çocuklardan hangisi oyun araçlarını tehlikeli kullanmamaktadır? Bisiklet kullanırken direksiyonu bırakıp ayağa kalkarız. Çocuk düşebilir, o yüzden yanlış kullanıyor. Kaydıraktan kayarken önümdekine çarpmamak için dikkatli davranırım. Doğru kullanıyor. Salıncakta sallanırken ayağa kalkarım, yine düşebilir. Yanlış kullanıyor. Cevabım B diyorum. Test on yediye geçiyorum. Test on yedide yönetim birimlerini tanıyorum. Cumhuriyet ile birlikte konularını yapacağız. Önce yukarıdakilerden kaç tanesi yönetim birimidir diyor. Çocuklar, vali bir yönetim birimidir.
İli vali yönetir. Kaymakamlık bir yönetim birimidir. İlçeyi yönetir. Muhtarlar köyü, mahalleyi yönetir. Bir yönetim birimidir. Ama belediyeler yönetim birimi değildir. Kaç tanesi dediği için üç tanesi diyorum. Yukarıdaki eşleştirmede hangi iki yönetici yer değiştirirse eşleştirme doğru olur. Köy muhtar diyor, doğru. İli kaymakam diyor, yanlış. Normalde ilçeyi kaymakam yönetmesi gerekiyor. İli de vali yönetmesi gerekiyor. O yüzden kaymakam ve vali olan şıkkı işaretleyeceğim. A şıkkını işaretliyorum. Yukarıdaki yöneticilerden hangisi ili yönetir? Vali, muhtar, kaymakam, ili vali yönetir demiştim. Cevabım A. Muhtar köyü yönetir, mahalleyi yönetir, kaymakamsa ilçeyi yönetir çocuklar. Yerleşim birimini kim yönetir? Bakıyorum yerleşim biriminde köylük bir alan var, ufak bir alan var. O yüzden muhtar diyorum. Aşağıdakilerden hangisi yönetim birimi değildir? Çocuklar, muhtarlık bir yönetim birimidir. Valilik bir yönetim birimidir. Belediye başkanı bir yönetim birimi değildir. Altıncı soruya baktığımda cümlesinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Milletin egemenliğini kendi elinde tuttuğu ve buna seçtiği milletvekilleri aracılığıyla kullandığı yönetim birimidir. Saltanat değil. Saltanatta padişahlar vardı. Egemenlik olabilir, cumhuriyet olabilir ama yönetim biçimidir dediği için A şıkkı cumhuriyeti işaretliyorum. Aşağıdakilerden hangisi cumhuriyetin getirdiği hak ve özgürlükler arasında yer almaz? Başkasına istediğimiz gibi davranma hakkı yanlış. Oy kullanma hakkı doğru. Eğitim alma hakkı doğru. Eğer benim özgürlüğüm başka birinin özgürlüğünü kısıtlıyorsa bu cumhuriyet değildir çocuklar. Bizim hak ve özgürlüğümüz değildir. Evet, özgür bir ülkede yaşıyoruz ama başkasına istediğimiz gibi davranamayız. Bu o kişinin hakkına giriyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı tarih ve bu tarihin önemi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz diyor. Yanlış. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yanlış. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi yönetim şeklinin değişmesi. Evet. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide T B B M açıldı ve yönetim şeklimiz bizim değişti. Aşağıdakilerden hangisi cumhuriyet denilince akla gelmez? Hak gelir, özgürlük gelir, kargaşa, savaş ortamı aklımıza gelmez. Cumhuriyeti korumak için yapılması gerekenler aşağıdakilerden hangisi değildir? Milli değerlerimize ve demokrasiye sahip çıkmalıyız.
Doğru. Her şeyi devletten beklemeliyiz. Yanlış. Kendi görevlerimizi kendimiz yapmalıyız. Bayrağımıza ve özgürlüğümüze sahip çıkmalıyız. Doğru. Cevabım B. on birinci soruda Atatürk'ün bu sözüne bakarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizlersiniz. Cumhuriyet gençlere emanettir. Cumhuriyeti Atatürk ve arkadaşları kurmuştur. Atatürk Cumhuriyet'in kurulmasına emek vermemiştir. C şıkkına ulaşamayız diyorum. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz de buraya kadardı. Sizlerle bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.